Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyon seçim ekranındayız. Üstatlık 110-120 puan falanım. La bugün 180'e kadar çıktım. 180'den döndük ya. Çıldıracağım. Çıkıyorsun 150-160 yok. Gelip trollüyorlar, gidip trollüyorlar. Yapıyorsun 150-160. Gelen trollüyor, giden trollüyor. Size bir Lee Sin videosu çekeyim mi? Normalde şu an benim Olaf almam gerekiyor. Mesela ben bu oyunu kazanmak için benim Olaf almam lazım. Ama ben ne yapacağım? Kazanmamak için Yasuo çekeceğim. Aha, alamadım diyecektim, aldım. <laughs> Size bir üstatlık ligi Yasuo patlatmaz mıyım peki?
Death is like the wind, always by my side.
Al işte Lee Sin saldık, adam ormancı oynayacağım dedi diye. Neyse, videonun başına ne diyecektim? Şimdi arkadaşlar Discord sunucumda 75 liralık kostüm çekilişi var. Wild Rift için 75 liralık kostüm çekilişi. Discord sunucu linkimi aşağıya falan bırakmışımdır ya da benim topluluk kısmında paylaştım zaten çekiliş yapacağım diye. Discord sunucuma girin. Çekilişe katılmak için sol tarafta çekiliş diye bir chat kısmı var. Ona basın. Orada çekiliş işareti var arkadaşlar. Ona tıkladığınız an çekilişe katılmış oluyorsunuz. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Bedavadan 75 liralık bir kostüm vereceğiz bir kişiye. O yüzden Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. 4 tane Diamond, ben üstatlığım tek başıma. Karşıdaki Lee Sin'in ustalık puanı fazla. 6 seviye herhalde. Alsaydım o adam dırt diye kalacaktı ama olsun, bizim tüm takımın ustalığı var. Güzel. Orta koridor mu oynayacağım Yasuo'ya? Evet. Takım Canon almış lan. Ben hiç piklere bakmıyorum ha. Bilgisayara bakıyordum. Yasuo vs Z özlemişim lan. Oyuna ilk başladığımda Asya'da başlamıştım ben. Beta Türkiye'ye daha çıkmamıştı. VPN'le kurup Asya'da oynuyordum. Sürekli Yasuo Z kapışıyorduk midde. Ben böyle full Yasuo kilitliyordum. Tabi o zaman ne bileceğiz meta nedir ne değildir. Ligimiz bronz. Bronz muydu? Altın mıydı neydi? Altın 3'e kadar çıkmıştım. Herkese diyordum lan altın 3'üm falan diyordum. Şimdi arkadaşlar şununla başlayacağız Zed'e karşı. Karşıda no sup mu? Support mu yok da karşıda? Yo, Orianna support değil mi? Troll. Bunlar troll pick herhalde. Troll severim. Hele Üstatlık liginde daha da çok severim. Trolleyin. Aynen, Orianna support yapacak. Dövme sabah. İlk ne açmışsın oğlum sen? O ne?
Manyak herif ilk. Seni döverim ki ben bu şekilde. Aa, ama neyse, gölgesi yok. Bayağıdır Zed gör. Hatta var ya, en son karşımda Elmas Ligi'nde Zed gördüm galiba. Elmas Ligi'nden beri Zed görmüyorduk. Zed şapalaklamayı severiz bilirsiniz. Bu niye sürekli farm ittiriyor anlamadım. Bu çocuk ne yapıyor? Lane freeze yapmıyor mesela, niye? Kanka niye sürekli minyon ittiriyorsun? Anlat. Bilmeyenler de öğrensin yani. Gel bir zıplatayım seni. Gel gel. Tamam, canlarını aldı. Gidip biz de canımızı alalım. <clears throat> Üstatlık Ligi'nde Yasuo. Dönerse keser beni. Oha lan. <laughs> Ya bak hareketlere bak hareket. Az sonra yiyeceksin kafana şamarı, bekle. Ben öldüm. Benden aldığı XP ile level atladığı için ölmedi. Ya şansın babasının babasının kayınbabası. Böyle bir şans mı var? O Ignite ölseydi ben level atlayacaktım. Ya şimdi vuracağım kafana senin. Sen var ya, şu an sana çok kıl oldum Zed. Ölme la Kings. Ölme Kings. Vur, skill at. Şimdi dikkatli oynayacağım. Zed base'de item bekliyor galiba. First Blood'dan aldığı para neyine etmiyor. Yer değiştiler. Neden böyle bir şey oldu? Ben Zed'i dövmek istiyordum kardeşim. Ha, Zed sen gel sen. Benim derdim Orianna'yla değil. Bana adamlarını yollama. Kendin gel kardeşim. Oha, 3 kişi geldiler. 4 kişi geldiler. Ne yapıyorsunuz lan? İttin mi onu sonra? Tamam, ben de kule altı oynayayım kanka. Tamam, ben böyle de oynarım. Hiç sıkıntı yok. Tamam, yat aşağı. Adam ol. Haha, ultiyi bana atacaktı, güzel oldu. Gel gel gel, keseriz bunu, gel.
<laughs> Baba Yasuo. Bayağıdır Yasuo oynayamıyordum, özlemişim. Bir base atam. Atmadan önce bunu alacağım çünkü Z almasın. <laughs> Çok kolay dodge'ladım. Sen 7 level ustalık mı atarsın lan benim karşımda? Yapış lan yere. Yapış oğlum yere lan. Gaza geldim arkadaşlar. Şu an bayağı moda girdim var ya şu an. Ah, eski günlerim aklıma geldi. Oyun daha Türkiye'de çıkmamış. Orta koridor Yasuo Z. O zamanın Zed'in Q'su çok bufflıydı. Böyle tek atıyordu. Her maç Z Yasuo alıyordu. Bir de düşük eloyduk. Allah'ım aklıma geldi. Moda girdim moda. Oğlum hepinizi döveceğim lan. Başla Kings Dragon'a. Bende W var. Rahat rahat ke biraderler. Niye daldın adamlar öyle? Tamam. Ben burada beni keserler yalnız. Ay! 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 Nasıl çaldırdınız onu? Can çalma ve can emme miydi bu? Okyanus ejderiydi galiba. Kanka minyonumu ellemesen mi? Bu hareketi ben yapsam rahmetli dedeme kadar söverlerdi. Ultim yok. Ultim ne engage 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 ya. Yok oğlum, ulti yok. <clears throat> Selamını aleyküm diyecektik. Adam aleyküm selam dedi bize. Oğlum senin bekle, ultim yok. Şayvana kardeşimiz çok hızlı. Oğlum nasıl double kill falan veriyorsunuz? Orianna support oynuyor adam. Kendimi tokatlama, şuradan şey alayım. Gold alayım. Ürünlerde gold olduğu için gördü beni. Oo, öldük. Yine dodge'ladım. Ama dibime kadar giriyor abi adam. Ölsün o. Öldü. Dodge'luyorum. Q'larını dibime giriyor kule altında ya. Allah'ım ya Rabbim. Zhonya çekeceğim direkt. Hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Direkt alacağım Zhonya'yı. Sonra isterse 500 kere ulti atsın. Rahat.
Zed bana tek atmayı oynuyor. Şey düşünüyor çocuk herhalde. Bizi Platelo'da, Goltelo'da falan sandı. Yasuo'yu tekleyeyim tekleyeyim oyun taşıyayım mantığında bir şey düşünüyor galiba. Ama kankim o taktik çok düşük elolarda kaldı. Yani sen yanlış yerde Zed oynuyorsun. Ben şöyle söyleyeyim size. Bu arada samimiyetle söyleyeceğim. Yaklaşık arkadaşlar bir aydır falan karşımda Zed görmedim. Zaten oynamıyorlar. Zed çok güçsüz bir hero ve Zed oynayıp da lig kasan ya da yüksek ligde Zed oynayan biri görmedim. O yüzden sizin de ben oynamanızı tavsiye etmem. Ya en fazla çıkabileceğiniz yer altın. Altın ya elmas 2 falandır. Elmas 2, elmas 3 olsa hadi maksimum elmas 1 olsun. Ama üstüne çıkamazsınız. Çünkü hatta elmas 1 bile imkansız diyebilirim belki Zed için. Çünkü düşürüyorlar karakteri ya. Ben size tavsiye veriyorum lig kasmanız için. Nasıl kimseyi kaldıramadın ya? Aa, bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Yoruma benden daha kötü Yasuo oynayan arkadaşınızı etiketleyin. <laughs> Unutmuşuz oğlum Hero'yu. Vallahi unutmuşuz. Bayağıdır oynamıyoruz diye. Yasuo'ya dönsek mi acaba ya? Benden daha kötü Yasuo oynayan arkadaşınız varsa yorumlara etiketleyin gelsin. <laughs> Kör oldum. Yasuo da pratik isteyen bir hero ama arkadaşlar ya. Yasuo'ya fokuslanıp diğer hero'ları unutmak istemiyorum. Bu ne ya? Ya niye kimse yok? Çok kötü oynuyorum ya. Adamlarda bir tane de ejder var. Ashe 7-3 oynuyor lan. Ashe. Şu Ashe 7'ye 3 oynuyor. Neyse bizim bir iki tane bitsin, şu mahvolmuş falan bitsin. Taşırız. Vermem o ejderi sakın. Beklersen kombolarız. Ama bekleyemezsin. Smite atarlar. Helal. Devam.
<laughs> Sıçrattı, güzel. Güzel güzel. Bak elim ısınınca topluyorum. Dakika 9 oldu. Bir iki skill daha atsam elim ısınır. O zamana kadar oyun bitmezse hareket yaparız bir iki tane. Şimdi ebediyi de bitirdik mi arkadaşlar? Karşımızda kimsecikler duramaz. Geçen Zed oynayayım dedim. Bak ben oynayayım dedim. Çünkü takım trollüyordu, kavga ediyorlardı. Kaybedecektik. Dedim bir Zed oynayayım. Hani Zed'i de özlemişizdir falan diye. Hiç vurmuyor karakter ya. Hiç vurmuyor abi ya. Başlayacaklar oraya. İki kişi eksiz. Ben oynayacağım. Shyvana ultisini dojlasın, doldursun ultisini. Kombolayalım. Ölsün mü? Vay ananı tövbe. Shyvana sen bırakma bunu, gözünü seveyim. Bu arada gerçekten Yasuo oynamasını unutmuşum arkadaşlar ya. Farklı hero'lara salınca Yasuo mekanikleri bende bitmiş. Şu hesap challenger olsun da bir Smurf açıp full Yasuo kasalım ya, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Challenger olduktan sonra bir Smurf açalım mı? Çünkü Challenger'dan sonra herkes oynamayı bırakıyor. Ya Challenger'dan düşüyorsun ya da eşleşme bulmuyor zaten. Şu anda bile 15 dakikada falan eşleşiyorum. Challenger olduktan sonra hesap açıp Yasuo mu spamlasak yoksa yüksek elo'da oynanmayan ama düşük elo'da iş yapabilecek hero'lara mı oynayalım? Yorumlara bir yazın bakalım. Zaten Challenger olurum bir iki gün herhalde. Challenger olduktan sonra Yasuo spamlayarak hesap mı kasalım? Low elo'da oynanan mesela Akali gibi, Zed gibi hero'ları low elo'da deneyelim mi falan diye yorumlara yazın. MVP olmuşuz bu arada. 6-3-8 oynamışız. Ona göre ben de düşünüyorum çünkü şimdi Challenger'a çıksam bakayım şöyle.
128 puanız. 200'de Challenger oluyor. Şimdi Challenger olsak Challenger'dan düşeceğiz zaten. Yükselmek çok zor. Yükselen de çok az zaten. Şu adamların puanları şöyle göstereyim. Şu adamların puanı kaç gündür aynı. Bu adam 3 gündür 496'da. Kasmıyorlar bilerek. Çünkü düşeceksin yani. Oyun biraz şans işi. Ben de büyük ihtimal Challenger olur, bir Smurf'e geçerim. Smurf'te ne yapalım diye yorumlar yazarsanız sevinirim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Discord sunucumda çekiliş var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.